Bugün cildinizin genç, kırışıksız, parlak olabilmesi için hangi yiyeceklerden, içeceklerden uzak durmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu konuda yedi bilimsel makale inceledim. Bu bilimsel makaleler beş yüz binden fazla kişinin genetik, davranış ve beslenme alışkanlıklarını inceliyordu. Ve özellikle bu beş besin grubunun ciltte yaşlanmaya, cilt kanserine neden olduğu bilimsel olarak destekleniyor. Cildimiz çok önemli organımızdır. Her yirmi sekiz günde bir yenilenir. Bu demektir ki eğer siz doğru beslenirseniz, cildinize doğru bakım sağlarsanız yirmi sekiz günde bunu yenileyeceksiniz. Yepyeni cilde, sağlıklı cilde, parlak, kırışıksız bir cilde sahip olabileceksiniz. Özellikle yaşlandıkça kırışıkların artması sadece cildinizde oluşan süreçle ilgili değildir. Bu iç organlarınızın da yaşlanması anlamına gelir ve cildiniz genel refah seviyenizi yansıtır. Tabii ki gidip estetik, e, operasyon yaptırabilirsiniz, estetik süreçlere girebilirsiniz, ekstra bakımlar sağlayabilirsiniz. Ama unutmayın, estetik doğal güzelliğinizi bozabilir. Bunu doğal yollarla, yani doğal beslenerek, sağlıklı yiyeceklerle, takviyelerle yapıyorsanız neden bunu yapmayasınız? Ve özellikle cildimiz sağlıklı olursa, doğru beslenirse bu sizi güneş ışıklarından koruyacak bir bariyerdir. Aynı zamanda toksinlerden, bakterilerden, mayalardan, mantarlardan koruyacak ayrı bir bariyerdir. Diğer taraftan ruhunuzu, duygunuzu, stresinizi yansıtır. Bu önemlidir. Dolayısıyla cilt bakımı sadece estetik açıdan değil, sağlık açısından da çok önemlidir. Peki hangi yiyecek içeceklerden uzak duracağız? Burada ilk bakmamız gereken kahvedir. Kahve tüketiminin özellikle ciltteki kırışıkların artmasıyla direkt ilişkisi vardır. Neden? Çünkü kahvenin içerisinde bulunan kafein bazı kişilerde stres algısının yüksek olmasına neden oluyor. Stres cildi yaşlandıran önemli bir süreçtir. Şöyle düşünün, tatile gidiyorsunuz. Tatil dönüşünde böyle cildiniz parlak, canlı, neşelisiniz, enerji yayıyorsunuz. Niye? Çünkü tatilde enerjiniz yükseldi, stresiniz düştü ve bu da cildinize yansıdı. Daha düşük stres, daha parlak cilt demektir. Eğer siz sabah ilk iş kahveyle sürece başlıyorsanız gün içinde stresiniz yüksek olacak demektir. Üstüne üstlük buna süt ilave ediyorsanız, özel şuruplar ilave ediyorsanız, lezzetlendirmek için bir şeyler yapıyorsanız, cappuccino veya frappuccino gibi içecekler içiyorsanız bu zaten sütün içerdiği yağlar ve diğer bileşikler neticesinde daha fazla aslında cildinize zarar veriyorsunuz demektir.
Sağlıklı bir hidrasyon cilt için önemlidir ama hidrasyon dediğim su almak çok önemlidir. Ama bunu yeşil çaydan alabilirsiniz. Yeşil çayın içerisinde çok değerli polifenoller vardır. Mesela işlenmemiş matcha. Matcha çok değerlidir. Cildin gençleşmesi için çok faydalıdır. Güne kahve içerek başlamak yerine yeşil çay içebilirsiniz. Bu sağlığınız için çok önemli olacaktır. Kahvenin etkisini sadece normal insanlarda görmüyoruz. Mesela gül hastalığı olanlarda veya sedef hastalığı olanlarda görüyoruz ki kahve içtiklerinde bir şekilde cildinde semptomlar ciddi anlamda artıyor. Burada özellikle sıcak kahvenin de ekstra etkisi var. Çünkü kahve içtiğinizde damarlarınız genişleyecektir. Bu cildinize daha fazla kan besleyecektir. Bu çok iyi bir şeydir aslında ama aşırısı vücut tarafından, deri tarafından tolere edilmelidir. Deriniz bunu telafi etmek için daha fazla yağ üretecektir, sebum üretecektir. Bu da daha fazla akne ile ilişkilidir. Dolayısıyla kahve tüketimini azaltıp yerine yeşil çay veya başka alternatif su kaynaklarını tüketebilirsiniz daha iyi cilt sağlığı için. Peki ikinci uzak durmanız gereken besin grubu nedir? Bu ekmektir. Ekmek tüketiminin cilt sağlığını kötü etkilediğini biliyoruz. Özellikle yine beş yüz binden fazla kişinin genetik verilerine bakarsak, genetik olarak cilt kanserine yatkın olan kişilerde ekmek tüketimiyle birlikte bu yatkınlık daha da artıyor. Yani diyelim ki ailenizde, halanızda, teyzenizde, annenizde, amcanızda daha önce cilt kanseri olduysa ekmek tüketimini artırırsanız sizde de olasılık artar. Özellikle squamoz cilt kanseriyle ilişkilidir. Bu ciltte bulunan keratinosit dediğimiz hücrelerde oluşan kanserden bahsediyorum. Ekmekle ilgili çok fazla tartışma var ama sağlıklı ekmeğin ne olduğunu, nasıl bir ekmek tüketmeniz gerektiği konusunda daha önce videolar yapmıştım. Gidip inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ama ekmek genel olarak modern ekmek sorundur. İçerisinde ne vardır? Yüksek oranda nişasta vardır. Yüksek oranda gluten vardır. Koruyucular vardır, tatlandırıcılar vardır, kıvam artırıcılar vardır, lezzet artırıcılar vardır. Bunların hepsi bağırsak sağlığınızı bozar. Bağırsak sağlığının bozulması demek direkt cildinize yansır. Çünkü bağırsak cildin ters çevrilmiş halidir. Ve buradaki bağırsak da bakterilerle temas eder, dış ortamda bulunur. Aslında içinizde bulunsa da o bir dış bariyerdir. Deriniz de aynı şekilde birbirinin köken olarak benzeridir. Bağırsağınıza iyi bakarsanız cildiniz de güzel olur. Bu da özellikle ekmek tüketimini minimuma düşürmek, gluteni azaltmak, Bunun yerine sağlıklı ekmekleri tercih etmek, sağlıklı lif kaynaklarını tercih etmek cildinizin yaşlanmasını engelleyecektir, cilt kanserini engelleyecektir. Bu önemlidir. Peki cildinizin genç kalması için, kansere yakalanmamak için hangi içecekten uzak durmanız gerekir diyorsanız, üçüncü olarak özellikle beyaz şarap ve şampanyadır. Alkolle ilgili bilimsel veriler şunu ortaya koyuyor. Alkol bir dezenfektandır ve alkolü içtiğiniz andan itibaren bağırsak sağlığınızı bozar. Bu direkt deriyle de ilişkilidir. Çünkü alkol suda çözünen, yağda çözünen bir bileşiktir. Çok rahat bir şekilde derinize kadar ulaşabilir. Ve ulaştığında özellikle damarların genişletilmesi ve daha sonrasında da kasılmasını sağlar. Bu da yine cildinizde daha fazla yağ üretimi, akne, cilt hastalıkları, kırışıklıklar, lekeler ve özellikle melanoma gibi cilt kanseriyle direkt ilişkilidir. Özellikle beyaz şarapla ilgili bu veriler nettir. Ama kırmızı şarapla ilgili elimizde bu kadar nedensel bir ilişki yok. Tam olarak bilmiyoruz kırmızı şarabın etkisi. Belki kırmızı meyvelerde bulunan polifenollerin etkisi nedeniyle direkt cilt kanseriyle ilişkili olmasa da benim tercihim genellikle alkol tüketmemektir. Çünkü alkol genel sağlığı, ruhsal sağlığı ve deri sağlığını bozar. Bunun yerine daha sağlıklı alışkanlıklar tercih edebilirsiniz. Cildinizin lekesiz, canlı, parlak olması için dördüncü uzak durmanız gereken besin grubu doymuş yağlardır. Yani hayvansal yağlar diyeceğim yağlardır. Çünkü yağlar evet faydalıdır. Yani doymamış yağlar nelerde var? Mesela avokadoda var, zeytinyağında var, zeytinde ve cevizde. Bunlar doymamış yağlardır. Bunlar cilt için çok önemlidir, faydalıdır. Ama hayvansal yağları aşırı tüketirseniz burada bir dengesizlik olacaktır. Özellikle omega üç dediğimiz yağlardaki eksiklik vücutta inflamasyon dediğimiz iltihabı artıracaktır. Yani vücudunuzda bağışıklık sisteminiz aşırı aktif olacak anlamına gelecektir. Bu da derinizin sağlığını bozacaktır. Derinizi yaşlandıracaktır. Cilt kanseriyle de ilişkilidir. Bunu tersine döndürmek, yani hayvansal yağları azaltmak, doymamış yağları artırmak bağırsak üzerinde etkisi nedeniyle cilde de fayda sağlar. Yani zeytinyağını, doğal olanı artırmanız gerekir. Bol bol Akdeniz tipi beslenmeniz gerekir. Burada Akdeniz tipi beslenme derken içerisinde ne var? Balık var, keten var, baklagiller var, semizotu var. Mesela omega altı, omega üç açısından zengindir. Chia gibi işte tohumlar var, yine meyveler var. Bunun bundan ilave ceviz yağı var, avokado yağı var. Bunlar çok faydalıdır, tohum yağları. Bunları kullanabilirsiniz. Tercihinizi bu yönde artırırsanız cildiniz daha genç olacaktır.
Cildinizin güzel, genç ve canlı olması için beşinci uzak durmanız gereken şekerli içecekler ve şekerli yiyeceklerdir. Özellikle diyelim ki siz işte şekerli içecekler içiyorsunuz, soda içiyorsunuz, enerji içecekleri içiyorsunuz. Bunların içerisinde fruktoz vardır. Fruktoz ve şeker içeriği insülinde artışa neden olur. İnsülinin sürekli artması genelde dokularda büyümeyi sağlar. Yani insüline benzer büyüme faktörleri neyi sağlar? Aşırı ben oluşur yüzünüzde. Ve bu benler, siğiller sizin için pek sağlıksızdır. Bundan ilave insülinin genel olarak yüksek olması cildinizdeki genetik yapıyı da bozar. Cildinizde aşırı lekelerin oluşmasına neden olur. Cilt kanserine neden olabilir. O yüzden mesela prediyabet olanlar veya diyabet hastaları olanlarda cildin eninde sonunda daha çabuk yaşlanması sık görülür. Çünkü dokularınız beslenemiyor. Onlara şeker yüksek olsa da şekeri kullanamıyor çünkü insüline dirençli hale geliyor. Bu da önemlidir. Cildinizin güzel görünmesi, yaşlandığınızda bile genç kalması gayet mümkündür. Bunun için beslenmeyi kontrol etmek, düzenli spor yapmak, karaciğer sağlığını, bağırsak sağlığını dikkate almak çok önemlidir. Güzellik size özgüven sağlar, daha iyi ilişkiler sağlar, daha iyi statü sağlar. Bu sizin için çok önemli olacaktır. Güzellik uğruna tarihten örnek verirsek Kleopatra daha güzel görünmek için doğal bakım yağları kullanıyordu, çeşitli banyolar kullanıyordu. Çünkü daha güzel görünmek onu daha güçlü hissettiriyordu. Bu çok önemlidir. Ama yine unutmamak gerekir ki iç organlarınızın sağlığı cildinize yansıyacaktır. Cildimiz kalpten ayrı değildir, karaciğerden ayrı değildir. Sadece cildinize bakım sağlamak diğer organları göz ardı etmek anlamına gelmemelidir. Bütün vücudunuz, bütün organlarınız birbiriyle ilişkilidir ve hepsinin sağlıklı olması genç olmak anlamına gelecektir. Bunu da yapabilirsiniz. Sağlıklı beslenme alışkanlığı oturtabilirsiniz, sağlıklı spor alışkanlığı oturtabilirsiniz. Bu sizin için uzun vadede çok faydalı olacaktır. Sağlıklı beslenmeyi, alışkanlıkları kendi başınıza çözemiyorsanız profile girin, online bir danışmanlık tercih edin. Bunu beraber çözelim. Bugün söylediğim verilerin bilimsel kaynaklarına erişmek istiyorsanız WhatsApp grubumuza dahil olun. Blogları, makaleleri paylaşıyoruz. Buradan erişebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.